Efendim Ahmed Şara Washington'a bir mektup yazdı. Suriye geçiş dönemi Cumhurbaşkanı Ahmed Şara geçen ay Washington'a yazdığı bu mektup ortaya çıktı. Şara mektupta Suriye'nin İsrail'e tehdit olmadığının garantisini verirken ülkedeki Filistinli grupların faaliyetlerinin de denetleneceğini belirtti. Detaylar da var, izleyelim.
Suriye, İsrail dahil hiçbir taraf için tehdit olmayacak. Suriye'deki Filistinli grupların faaliyetlerinin denetlenmesi için komite kuruldu. Bu ifadeler Suriye Geçiş Dönemi Cumhurbaşkanı Ahmed Şara'nın geçen ay Washington'a yazdığı mektupta yer alıyor.
الشام غبار الذل والهوان.
Mektuba ilişkin detayları Reuters haber ajansı paylaştı. Ajansa konuşan kaynaklara göre mektup Trump yönetimine on dört Nisan'da gönderildi. Şara, dört sayfalık mektupta Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması için A B D'nin şartlarını yerine getireceğini vaat ediyor.
حتى صياغة دستور جديد، تعديل الدستور تحتاج إلى وقت طويل. يستغرق.
Bunlar arasında Suriye'nin İsrail'e yönelik bir tehdit olmadığının ve olmayacağının garantisi veriliyor. Ayrıca Suriye'de faaliyet gösteren Filistinli grupların gözlenmesi için bir komite oluşturulduğu da ifade ediliyor. Bu noktada mektubun gönderilme zamanı da dikkat çekici. Çünkü Suriyeli yetkililer bundan sadece iki gün önce İslami Cihat Örgütü mensubu iki kişiyi gözaltına almıştı. Reuters'a konuşan kaynaklara göre Şara'nın mektubu A B D'nin sekiz talebinden beşini tam olarak karşılıyor ama kalan üç madde hala muallakta. Bu talepler arasında ülkedeki yabancı savaşçıların durumu da var. Trump yönetimi bu kişilerin Suriye yönetiminde yer almamasını ve ihraç edilmesini istiyor. Şara, mektupta konunun eski A B D Büyükelçisi Daniel Rubinstein'le görüşüldüğünü ama daha kapsamlı toplantılara gerek duyulduğunu belirtiyor. Uzmanlara göre Şara yönetimi bu maddenin uygulanmasını olabildiğince geciktirmek istiyor.
فلم يعمل على فلسفة. وأنا قلت نحن نريد أن ندير المناطق.
Çünkü Esad'ın devrilmesi sürecinde kendisine yardımcı olan yabancılara iyi davranmak istiyor.
يحتاج إلى وقت طويل يعني الخبراء.